Ben kardeşimi göstereceğim sana. Eğer daha önceki söylediklerine samimiysen ondan af dileyeceksin. Yardım edeceksin.
Abimi sen mi bıçakladın? Evimize girdin. İntikamın için abimi öldürmeye çalıştın.
Çok istedim. Adalet sağlamayı çok istedim. Ama yapamadım.
Ne yaptın?
Yapamadım. Kuzey'i düşündüm, Selin'i düşündüm. Kendi babasızlığımı düşündüm. Onları kendi yerime koydum ben. Evet, abini oraya ben indirdim. Ama ben vazgeçtim. Ben ondan kaçmaya çalıştım. O beni yolda yakaladı. Çığlık attım, susturdu beni. Oraya geri soktu. Abim bana saldırdı. Dokunmaya kalktı bana.
Tamam, tamam, tamam. Sus. Seni kardeşinle buluşturacağım. Sonra da birbirimizin hayatından sonsuza kadar çıkacağız.
O zaman tahmin ettiğin yere gideceğiz. Barbaros Karakaya'nın evine. O yüzden evinizde kalmak zorundaydım. Beni kardeşimle tehdit etti. Ama sana yemin ederim, Balkan hariç kimseyi tehlikeye atacak bir şey yapmadım.
Sen bizim evimize girdin. Planlar yaptın. Benim sevdiklerimleydin günlerce. Canımı kurtardın diye minnet duyuyordum sana. Bu da oyunun bir parçasıydı. Sen o gün hapishanede Balkan için oradaydın.
Ne sen beni affedebilirsin, ne de ben seni. Mücadele etmeyelim kendimizle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.